Walking down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun-kissed skin, feeling so alive. In the soft rap game, I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. In this endless summer where worries turn to glow. Cruising down the boulevard with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace. Lost in the moment, in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass them by.
Ulaş Bey, şimdi yağ için kapak sökülüyor, triger sökülüyor.
In the city of dreams where stars light up the sky. Every step, every verse takes me close to the high.
Triger zaten değişmiştik.
In this soft rap world where I spread my wings and fly.
Aynı parçaları takacağız. Şu kapağı şuradan alacağız.
Waves crash my wings and fly.
Yağ kaçağının olduğu nokta zaten şurası. Tamam, şuradaki alttaki şöyle contaları değişecek.
Waves crashing on the sand as I ride the vibe.
Bilginiz olsun.
Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration where I'm truly free. With each rhyme and each beat, I paint my own story. In this endless summer where worries turn to glory.
I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpets sound. Swinging to the left and swinging to the right. No room for worries, just let go and be free. When the swinging pop, come and join the spree. Swinging melodies, taking us high. Feel the rhythm, yeah, it's gonna make us fly. Can you hear the swing? Can you feel the pop?
Ulaş Bey, arabayı yeni topladık.
Let's get the party started, yeah, don't you stop.
İlk testini yaptım. İlk testini yaptığımda şöyle bir sonuçla karşılaştım. Aracınızın arka frenleri sıkıyor. Yani bildiğin halatla birisini çeker ya, sizi çeker ya mesela, sıkıyor. Acayip şekilde sıkıyor. Geldim baktım fren ateş gibi olmuş. Yani siz belki bunun farkında değilsiniz bu vakte kadar. Arka frenlere de bakacağım, bilginiz olsun.
Bir ön testi yarıda kestim. Arka frenlerin sıkmasından kaynaklı. Bakalım arkada ne çıkacak. Büyük ihtimal şey kendini kilitlemiş. Sistem kendini kilitlemiş. Tutuyor, bildiğin tutuyor. Bu yakıt olarak da yüksek maliyet demektir yani. Yolda bırakma ihtimali de var. Arka frenlere bakmamız lazım. Abi arka balatanız bitmiş. Yani bitmiş, Allah bitmiş. Bak bu balatanın şu demiri, bak ucundaki şey de balatası. Biraz sonra çıkınca da göreceksin. Bu balata değişecek. Balata bitince sistem kendini kilitlemiş. Kilitleyen sistemin bakımını da yapacağız. Onu da açmaya çalışacağız. Bir diğer husus, sistemin kendini kilitlemesinin sebeplerinden bir tanesi de bak abi şurada şunun gibi, bak şurada vida olması lazım. Bu vida düşmüş büyük bir ihtimalle. Yani ne olmuş bilemeyiz tabii, çok eski. Sonuç olarak buraya onun ayarlanması lazım. Problemin kaynaklarından bir tanesi o. Şöyle bak, bir, iki vida olması lazım. Şurada bir vida eksik. Bu arada bu araç zaten gitmezmiş Marmaris'e. Çünkü arka frenleriniz off durumdaymış. Hem Marmaris'e 1000 TL'ye gidip gelmek yerine 1750 TL'ye gidip gelecekmişsiniz. Hem de bunlar zaten kendini kilitleyecekmiş yani. Aracın arka fren sistemini rahatlattık. Şu an işte bir eve gidip geleceğim. Bugün dedim test fırsatı olmadı. Yola gidecek seviyede kontrollerini yapayım, motor ısıtayım vesaire, işte akıntısı, sızıntısı var, onların kontrolleri yapmak için eve götürüyorum aracı Orhan'a. Yarın sabahtan da şu an testte eksik gördüğüm hususları halledip İnşallah 10 gibi 11 gibi teslim ederiz.